Merhaba arkadaşlar, 10. sınıflar matematik ders kitabının çözümlerine sayfa 148'deki alıştırmalarla devam ediyoruz. İlk sorumuza bakalım. Birinci sorumuzda bir manav tezgahına 36 tane elmayı her sırada eşit sayıda elma olacak şekilde dizmek istiyor. Manavın elmalarla kaç farklı sıra yapabileceğini ve yaptığı her sırada kaç elma bulunacağını hesaplayınız. Şimdi her sıradaki elma sayısı 36'nın bir böleni olmak zorunda. Çünkü 36 tane elma var. O zaman şöyle bir tablo oluşturalım. Tablonun üst tarafına her sıradaki elma sayısı diyelim. Şu da sıra sayısı olsun. Sıra sayısı. Şimdi 36 tane elmamız vardı. O zaman 36'nın bölenlerini yazmamız lazım. 36 1'e bölünür. Zaten bütün sayılar 1'e bölünür. 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür, 5'e bölünmez 36, 6'ya bölünür. Sonra 7, 8'e bölünmüyor, 9'a bölünür arkadaşlar. 12, 18 ve kendisine. Bütün sayılar zaten kendisine bölünür. 36'yı bölen sayıları yazdık. Peki sıra sayısını nasıl belirleyeceksiniz? Biz sırada arkadaşlar bir tane elma varsa 36 bölü 1'den 36 tane sıra oluşur burada. 36 2'ye bölerseniz buradan 18 sıra oluşur. 36 bölü 3'ten 12 sıra. 36 bölü 4 yaparsanız 9 sıra elde edersiniz. Bu şekilde arkadaşlar her bir sayıyı 36'ya bölerek sıra sayısını bulabilirsiniz. Diğerlerini de yazıyorum artık. Evet arkadaşlar, birinci sorumun çözümü bu şekilde bitti. Ayrıca şunu da hatırlatalım. Sıra sayısı ile elma sayılarının çarpımı her zaman 36. Bakın 12 kere 3 36, 9 kere 4 36, 6 kere 6 36. İncelerseniz hepsinin 36 olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde de düşünebilirdiniz. Tabi sıra sayısını bulduktan sonra diğer taraftan elma sayısını bu şekilde bulabilirdiniz. Ve ikinci sorudayız. İkinci sorumuzda Kemal ile arkadaşı İpek arasında aşağıdaki gibi bir konuşma geçiyor. Kemal şöyle diyor. Benim yaşım pozitif tam sayı bölenlerin sayısı 3 olan 1000'den küçük doğal sayı adedine eşittir. İpek, benim yaşım da senin yaşından büyük. Pozitif tam sayı bölen sayısı 2 olan en küçük doğal sayıdır. Buna göre Kemal ile İpek'in yaşlarını bulunuz diyor sorumuz. Şimdi şöyle boş bir kağıt alalım. Siz de defterinize çözün. Çünkü biraz çözüm uzun. Şurada size anlatacağız burada. Şöyle yapalım. Önce arkadaşlar Kemal'in yaşını bulalım. Yazalım Kemal. Şimdi Kemal ne diyor? Benim yaşım diyor pozitif tam sayı bölen sayısı 3 olan.
Şimdi pozitif bölen sayısını şöyle bulmuştuk. Sayı asal çarpanlarına ayırıyorduk. Üstlerinin bir fazlalarının çarpımı pozitif bölen sayısını veriyor. Peki üstlerinin bir fazlasının çarpımı 3 olan sadece bir asal sayının karesi alınırsa olur. Burada A asal sayı arkadaşlar. O zaman Kemal'in yaşı arkadaşlar karesi alındığında 1000'den küçük olan asal sayı adedi kadardır. Hangi asal sayıların karesi 1000'den küçüktür? Onları yazıyoruz. Şimdi 2'nin karesi olur 4. 3 asal, 3'ün karesi olur 9. 4'ü alamıyoruz arkadaşlar. 4 asal değil. 5'in karesi olur 25. Sonra 7'nin karesi, sadece asal sayıları alıyoruz. Sonra 11 asal. 11'in karesi 121. Devam edelim. Sonra 13'ün karesi alabilirsiniz. 13'ün karesi 169. 13'ten sonraki asal sayımız 17. 17'nin karesi 289. Evet, bir sonraki asal sayımız 19. 19'un karesi 381. Sonra 23'ün karesi 529. Bir sonraki asal sayımız 29. 29'un karesi 841 ve son olarak 31'in karesini alırsınız 961. Şimdi bir sonraki asal sayımız 37. 37'nin karesi 1000'i geçtiği için alamıyoruz. O zaman buradaki sayıları sayalım. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O zaman Kemal arkadaşlar, Kemal 11 yaşında. Şimdi İpek diyor ki benim yaşım senin yaşından büyük. O zaman İpek'in yaşı büyüktür 11. Ve diyor ki pozitif bölen sayım benim 2 tane. Arkadaşlar bir sayının pozitif bölen sayısının 2 tane olması için o sayının asal olması lazım. O zaman İpek'in yaşı asal sayı. Asal sayı. Peki 2 olan en küçük doğal sayıdır. 11'den büyük en küçük asal sayı 13. O zaman İpek de arkadaşlar 13 yaşında. İpek'in yaşını da bulduk. Kemal'in yaşını da bulduk arkadaşlar. Zaten bunları bize soruyordu. Şimdi şunu da açıklayayım. Yani nasıl iki tane böleni oluyor? 13 arkadaşlar asal bir sayı 1 ve 13'e yani kendisine bölünür. Başka böleni yoktur. Sadece asal sayılarda bu durum olduğu için buradan İpek'in yaşının asal sayı olduğunu buluyoruz. Ve geçelim üçüncü soruya. İkinci sorumuz da bu şekildeydi. Bu soruya da bir el sallayalım. Bunu da çözdük. Şimdi üçüncü sorumuza şöyle bir bakalım. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Bir organizasyon şirketi 40 kişinin katılacağı bir etkinlikte alan düzenlemesi için bir planlama yapmak istemektedir. Şirkete tek tip masa seçeneğinin olduğu ve her masaya eşit sayıda kişinin oturması gerektiği bilgileri verilmiştir. Buna göre A şıkkı şirketin kaç farklı planlama yapabileceğini belirleyiniz. Yine arkadaşlar şöyle boş kağıdımızı alalım. Az önceki mantıkla, yani birinci sorudaki mantıkla bunun mantığı aynı. Şu kağıdımızı alalım, boş defterimizi. Siz de defterinizi hazırlayın. Çünkü yine biraz yer kaplayacak sorunun çözümü. Evet, A şıkkını çözelim şurada. O zaman şöyle diyelim, kişi sayısı. Bir de ne vardı? Masa sayısı. Masa sayısı. Şimdi kişi sayımız 40'tı. 40'ı bölen sayıları yazıyoruz. Çünkü kişileri masalara dağıtıyoruz. Nasıl dağıtabiliriz arkadaşlar? Ne yapacaksınız? 40'ı bölen sayılar şeklinde dağıtmak zorundayız. O zaman 40 kaça bölünür? Tabii ki her zaman dediğimiz gibi her sayı kendisine bölünür. 1'e bölünür. 40 başka 2'ye bölünür. 4'e bölünür. 5'e bölünür. 8'e, 10'a, başka 20'ye ve kendisine bölünür. Bunlar masalara dağıtılan kişi sayısı. Şimdi her masada eşit sayıda kişi olacak. Şimdi sen tutarsan kişileri 6 6 dağıtırsan 46'ya bölünmediği için en son masayı 6 6 dağıttın, 4 kişi olacak. Yani verilen kurala uymaz. Peki masa sayısı nasıl bulunacak? Onu da yukarıda yaptığımız birinci örnekteki gibi 40 kişi olduğuna göre arkadaşlar 40'ı 1'e bölersek 40 tane masa oluşur. 40'ı 2'ye bölersek 20 masa oluşur. 40'ı 4'e böl 10 tane masa ya da şunların çarpımları hep 40 olacak. 5 ile kaçı çarparsam 40 olur? 8'i. 8 ile kaçı çarparsam 40 olur? 5'i. 10 ile kaçı çarparsam 40 olur? 4'ü. 20 çarpı 2 40 olur. 40 çarpı 1 de 40 olur. Dediğim gibi bu sayıların çarpımı da 40 olmalı veya bölerek de bulabiliyoruz. Şimdi A şıkkı bu şekildeydi. Peki gelelim B şıkkına. B şıkkında bakalım bize ne soruluyor? Yapılan planlamadan hangisinin organizasyonu daha kolay gerçekleştirmeyi sağlayabileceğini nedenleriyle açıklayınız. Şimdi kişileri masalara arkadaşlar ne yaptık? Dağıttık. Tutarsak bir kişi bir kişi dağıtırsak anlamsız olur. Yani bir kişilik bir masa olmaz. Yani ne yapmış oluruz? Beraber çalışacak sonuçta bunlar şirket elemanları. İki kişi de pek anlamsız olur. 4 kişi de arkadaşlar. 4 kişi olursa bir de 10 masa, masa sayısı da artıyor. Belki salon küçüktür. Ama şuradaki 5 kişi 5 kişi dağıtırsak arkadaşlar şirket, yazalım oraya şirket.
5 kişi 8 masa veya 8 kişi 5 masa düzenini seçerse organizasyonu daha kolay gerçekleştirebilir. Bu düzenler dengeli bir alan kullanımı ve grup etkileşimi sağlar. Grup etkileşimi sağlar diyelim. Evet, üçüncü sorumuzu da arkadaşlar bu şekilde noktaladık. Tabii tutup da arkadaşlar 10 kişilik masalarda seçebilirsiniz 4 masadan. Bu yani biraz yorum sorusu. Pek de matematiksel olarak düşünmeyelim burada. Şimdi geldik dördüncü soruya. Üçüncü soruda ise 120 cm uzunluğundaki bir tel aşağıdaki kurallara göre kesilerek uzunlukları tam sayı olan özdeş parçalara ayrılacaktır. Burada diyor ki arkadaşlar parça sayısı 3'ten az olmamalıdır. Tel parçalarının uzunlukları en az 3 cm olmalıdır. Verilere göre arkadaşlar A. Bu telin ayrılacağı parça sayısının kaç farklı değer alabileceğini bulunuz. B. Tel parçaların uzunluklarının hangi değerleri alabileceğini bulunuz. Şimdi yine arkadaşlar yine boş bir kağıt alalım. Üzerinde çözümlerimizi yapalım. Yan tarafta sorumuz dursun burada. Hemen yine defterimize çözümlerini yapalım. Şimdi birinci ve üçüncü soruda düşündüğümüz gibi burada düşünebilirsiniz. Hemen yazalım. Tabii önce ne yapıyoruz? 120 hangi sayılara bölünür? Bunu bir tespit edelim beraber. Arkadaşlar 120 şöyle yazalım. 120 hangi sayılara bölünür? Şimdi 1'e bölünür, 2'ye bölünür, bu şekilde düşünebilirsiniz ama farklı bir yöntem daha öğreteyim ben size. Çarpımı 120 olan sayıları yazın. 1 kere 120 120'dir. Başka 2 çarpı 60, 3 çarpı 40 da 120'dir. 4 çarpı 30 da 120 yapar. 5 çarpı 24 de 120'dir. 6 kere 20 de 120 yapar. Böyle gidiyor. Ama nereye kadar devam edelim? Sonra 8 olmaz. 8 ile çarparsanız olmaz. 10 çarpı 12 de 120 yapıyor gördüğünüz gibi.
Ondan önce şey de var. 8 çarpı 15 de var. Bir de 10 çarpı 12'yi de yazdık ve bitirdik. Şimdi gördüğünüz gibi 120 sayısı 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane sayıya bölünüyor. Buradan yine birinci ve ikinci, üçüncü sorularda yaptığımız gibi yine arkadaşlar şöyle gruplayalım. Nasıl yapacağız burada arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz. Birincisi parça parça uzunluğu. Şu da parça sayısı. Şimdi parçaların uzunlukları arkadaşlar 120'yi bölen sayılar olmalı. 120 kaça bölünür? Yukarıdaki sayıları bölünür. Yukarıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12 devam etmemiz gerekiyor. 15, 20, 24, 30, 40, 60 ve 120 olarak yazdık. Sonra buradaki arkadaşlar parça sayısı ise parça uzunluklarımız burada 1 santimetre olursa 120'yi 1'e bölerseniz 120 tane parça elde ederiz. Şuradan arkadaşlar 120'yi 2'ye bölerseniz 60 parça. 120 3'e böl 40 parça. Bu şekilde yazalım. Sonra 30 parça, 24 parça. Her birini 120'ye bölüyoruz. Bu sayıları buluyoruz arkadaşlar. Şuradan 10 parça, 15 tane olması için 8 parça, 20 santimetre olması için 6 parça, şuradan 5, 4, 3, 2 ve 1 parça olarak yazdık. Şimdi bizim burada birkaç tane şartımız vardı. Parça sayısı 3'ten az olmamalıdır. Şimdi parça sayımız 3'ten az olmayacağına göre şu ikisini eledik. Dolayısıyla yukarıdakiler de elendi. Parça uzunluğu 60 ve 120 olamıyor. Bir de tel parçanın uzunlukları en az 3 santimetre olmalıdır. O zaman biz ne yapıyoruz? Şunları da eliyoruz arkadaşlar. 1 santimetre, 2 santimetre olamaz. Dolayısıyla parça sayımız 120 ve 60 tane olamıyor. Şimdi A şıkkının cevabı o zaman A şıkkı. Gördüğünüz gibi şuradaki sayıları sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane.
12 tane arkadaşlar parça elde ederiz. Peki B şıkkı tel parçanın uzunluklarının hangi değerleri alabileceğini bulunuz. Onda değerleri arkadaşlar şu değerleri alabiliyorlar. B şıkkında. Şöyle yazalım. 3, 4, küçükten büyüğe doğru 5, 6, 8, 10, 12, 15, 20, 24, 30 ve 40 değerlerini alabiliyorlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar devam ediyoruz. 5. soruya bakalım şimdi. Evet, sorumuz şu şekilde. Bir inşaat firması 60 metrekarelik bir alanı çevrelemek için çit döşemek istemektedir. Çit döşemek için kullanacak alan dikdörtgen şeklinde ve her bir kenar uzunluğu tam sayıdır. Buna göre A 60 metrekarelik bir alan için olası dikdörtgen boyutlarını bulunuz. Şimdi yine arkadaşlar bir boş kağıt alalım. Şöyle. Şurada çözelim sorumuzu. Evet, A şıkkının cevabı şöyle düşünüyoruz. Şimdi biz dikdörtgen şeklinde bir tane alan elde etmek istiyoruz. Boyutlarımız A ve B olsun. Alanı 60 metrekareydi. O zaman alan şöyle bulunur. Alan kısa kenar çarpı uzun kenar ile bulunur. Şimdi çarpımı 60 olan durumları elde etmemiz lazım o zaman. Burada arkadaşlar çarpımı 60 olacak şekilde neler yazabilirsiniz? 1 çarpı 60 yapabilirsiniz. 2 çarpı 30, 3 çarpı 20, 4 çarpı 15, 5 çarpı 12 ve 6 çarpı 10 yapabiliyoruz. O zaman boyutlar arkadaşlar 1'e 60 olabilir, 2'ye 30 olabilir, 3'e 20, 4'e 15, 5'e 12 ve 6'ya 10 olabilir diyoruz. A şıkkımız böyleydi. Peki B şıkkını okuyalım şimdi. B şıkkında ne diyor? Farklı boyutlardaki bölgeler için çit döşeme maliyetini hesaplayınız. Şimdi çit döşeme maliyetini hesaplamak için 1 metre çitin kaç TL olduğunu vermeliydi soruda. Burada vermemiş. Ama şöyle yazabilirsiniz. Çit döşeme maliyeti dikdörtgenin çevresi çarpı çitin 1 metresinin fiyatı.
ile bulunur arkadaşlar. Dediğim gibi burada çit döşeme maliyetini bulmak için 1 metresinin uzunluğunun kaç lira olduğunu vermeliydi. Vermediği için bunu da çözemiyoruz. Şimdi geldik C şıkkına. Firmanın en az maliyetli çit döşemesi için hangi boyutları seçmesi gerektiğini bulunuz. Hangi boyutları seçerse maliyet düşük olur? Tabii ki çevresi en küçük olan boyutları seçmeli. O zaman burada çevresi en küçük olan arkadaşlar 6 ve 10 alırsa çevre en küçük olur. O zaman 6,10 en az maliyetli durumdur. Diğerlerinin çevresi arkadaşlar, çevre nasıl bulunur? Şöyle bulunur. Çevre 2 çarpı kısa kenar artı uzun kenar yapıyoruz. Yani 2 çarpı 16'dan 32 olacak. Şurada ise bakın çevremiz 2 çarpı 1 artı 60'tan 61 çarpı 2'den 121, 122 santimetre ya da metre olacak. Onun için maliyet artıyor. Şimdi 5. sorumuz da bu şekildeydi. Gelelim 6. soruya. 6. sorumuzda kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kendisine eşit olan sayıya mükemmel sayı denir. Örneğin 6 bir mükemmel sayıdır. Çünkü kendisi dışındaki pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı 6'yı veriyor. Çünkü 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür. Kendisi hariç, kendisini almıyoruz. Bunların toplamı da 6'yı verdiği için buna mükemmel sayı diyoruz. Öklit-Euler teoremine göre 2 üzeri p eksi 1 sayısı asal sayı ise 2 üzeri p eksi 1 çarpı 2 üstü p eksi 1 sayısı mükemmel sayıdır diyoruz. Bu teoremi kullanarak 2 ve 3 basamaklı mükemmel sayılar varsa belirleyiniz. Belirlediğiniz sayıların kendisi dışındaki pozitif tam sayı bölenlerini toplayarak doğruluğunu kontrol ediniz. Yine arkadaşlar şöyle bir boş kağıt alalım. Şurada bir çözümünü yapalım. Şimdi bize burada hangi formülü kullanacağımızı vermiş. Hangi formülü kullanacağız? Şunu arkadaşlar. Onu şöyle gösterelim. 2 üstü p eksi 1 Çarpı 2 üstü p eksi 1 ifadesini kullanacağız. Tabi burada 2 üstü p eksi 1 asal olmak koşuluyla. Şimdi p değerler verelim. P tam sayı değerleri veriyoruz. Önce p diyelim ki p zaten 2 verince 6 çıkıyor. Biz de 3 deneyelim. P yerine 3 yazdık. 2 üzeri 3 eksi 1 yani 8 eksi 1'den 7. 7 asal. O zaman şartımızı sağladı. Şurada yerine yazıyorsunuz. Yazalım. 2 üzeri 3 eksi 1 çarpı 2 üstü 3 eksi 1. Yani şurası 2 üzeri 2 4 yapar. Şurası da 2 üzeri 3 8. 1 çıkardık 7. 7 kere 4 28. 28 arkadaşlar birinci iki basamaklı birinci mükemmel sayımız. Peki bunun kendisi hariç bölenlerinin toplamı kendisini verir mi ona bakalım. Şimdi 28 1'e bölünür. 2'ye bölünür. 4'e bölünür. Sonra 7. Başka bir de 14'e bölünür. Toplayalım bunları 21, 25, 28. Evet, mükemmel sayıdır dedik. Şimdi geçelim 3 basamaklıyı bulalım. 2 basamaklıyı bulduk. 3 basamaklı için P'yi arttıralım. P'ye 3 vermiştik. Bu sefer 4 verelim. Önce 2 üzeri 4 eksi 1 yapıyoruz. Acaba asal olacak mı olmayacak mı? 2 üzeri 4 arkadaşlar 16. 1 çıkardık 15. Asal değil. O zaman bu şartı kontrol etmiyoruz. Ne yapıyoruz? P'ye şimdi bir de 5 verelim. P'ye 5 verdik. 2 üstü 5 eksi 1. 2'nin 5. kuvveti 32. 1 çıkardık 31. Evet, asal. O zaman şu formülü kullanabiliriz artık. Yukarıdaki formülü getiriyoruz. Burada kullanıyoruz. P yerine 5 yaz. 2 üstü 5 eksi 1 çarpı 2 üstü 5 eksi 1 yapıyoruz. O eksi 1'lerin yukarıda mı aşağıda mı, üstte mi veya sayının yanında mı olduğuna çok dikkat edelim. Şimdi şurası arkadaşlar 2 üstü 5 eksi 1, 2 üstü 4 yani 16. Şurası da 31 çıkmıştı zaten. 16 çarpı 31'den burası da 496 sayısını bulduk. Şimdi bu bir mükemmel sayı zaten. Bunun arkadaşlar bölenlerinin, kendisi hariç bölenlerinin toplamı 496 yapacak mı bakalım. Şimdi 496 1'e bölünür. Sonra 2'ye bölünür. 4'e, 8'e, 31'e, 62'ye, 124'e ve son olarak 248'e bölünür. Bunları toplarsanız 496 sayısını buluyoruz. Evet, bu da mükemmel sayı.
sayıdır diyelim. Evet, ikisini de bulmuş olduk arkadaşlar. Peki bu bölenleri nasıl buluyoruz? Şimdi çarpanlarımız, aslında size kısa yolunu da öğreteyim. Çarpanlarımız 16 ve 31 ya. 16'yı bölen sayıları buluyoruz önce. Bak 2, 1, 4, 8. Bir de 16'yı yazmayı unutmuşuz. Şu araya 16'yı da sıkıştıralım arkadaşlar. 16 da var. Hatta düzelteyim şuradan. 1, 2, 4, 8, 16. Şimdi 16'yı bölen sayıları yazmamız lazım önce. Bunu bulduk. Sonra 31'i bölen sayılar. 31. Yani sonra 31'i 2 ile çarpıyoruz. O 2 çarpanı da 16'dan geliyor. 31'i 4 ile çarpıyoruz. 124. 31'i bir de 8 ile çarpıyoruz. 248. Zaten 16 ile çarpınca sayının kendisini elde ettiğiniz için, sayının kendisini alamadığımız için orayı arkadaşlar es geçiyoruz. Ve geldik arkadaşlar 7. ve son soruya. 7. sorumuzda yukarıda üzerinde sayılar yazılı 6 tane kart bulunmaktadır. Bu kartların herhangi adette kart seçilip üzerine yazan sayılar çarpılarak yeni doğal sayılar oluşturulacaktır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Oluşturulacak en büyük ve en küçük sayı nasıl belirlenir? Açıklayınız. Şimdi bir kere en büyük sayı buradaki sayıların çarpımıdır. En küçük de zaten buradaki en küçük rakamımız. Bunu bu şekilde bulabilirsiniz. O zaman yine defterimize çözelim arkadaşlar. Şöyle ben de boş kağıt alayım. Yerimiz dar çünkü. Şuraya çözelim. Yazalım. A şıkkı tüm sayıların çarpımı en büyük sayıyı verir. O zaman 1 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 yaparsanız sayımız 72 oluyor. En küçük sayı 1'dir zaten. En küçük sayı 1'dir. A şıkkı bu şekilde. Peki B şıkkına bakalım. Kaç farklı sayı oluşturulabileceğini bulunuz. Şimdi B şıkkına geldik. 72 arkadaşlar 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 şeklinde asal çarpanlarına ayrılır. Şimdi bir sayının bölen sayısını nasıl buluyorduk? Üstlerinin bir fazlalarını çarpmamız lazım. 3 artı 1 üstü 3, 1 arttırdık. Üstü 2, 1 arttırıyoruz. Buradan 4 çarpı 3'ten 12 tane pozitif böleni vardır.
Vardır diyelim. Peki C şık, oluşturulan her sayının oluşturulan en büyük sayıyla arasındaki ilişki için ne söylenebilir? Şimdi oluşturulan her sayı 72'nin bir çarpanıdır veya 72'ye bölünür. C diyelim buna da. Oluşturulan her sayı 72 sayısının pozitif bölenidir. Evet arkadaşlar, bu içeriğimizi de burada bitiriyoruz. Bu videomuzu beğenip bize destek olmanızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.